Herkese merhaba. Ee, Nissan Qashqai iki bin on model. Ee, bu serilerde herhalde diğerleri de öyledir bilmiyorum. Ee, airbag ışığının hatası, sürekli yanma hatasını nasıl söndürürüz? Uygulamayla size göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. İlk başta kontağımızı açıyoruz. Bakıyoruz. Airbag ışığı yanıp sönmeye başlayacak. Kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Airbag ışığı tekrar yanıp sönmeye başlayacak. Hemen kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Airbag ışığı gördüğünüz gibi tekrar başladı. Kapattık. Tekrar açıyoruz. Yanıp sönmeye başlayın. Söner sönmez hemen kapatıyoruz. Ve son kez bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar airbag ışığı, e, kapanmıştır. Bundan sonra bu şekilde yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz sevinirim.